Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Öyle değil de ben
böyle
Tamam girdik girdik.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videodan selamlar.
Evet, paraşüt.
Benim dediğim yer bak şurada.
Marked a location.
Şu.
Marked a location.
Ha.
Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Okey hocam, okey ya, yeter ya.
Beyler merak etmeyin, kurtarıcınız geliyor.
Tamam.
Oğlum ne oluyor lan? Niye fırlatmadı beni?
Lan dibinde atıyorsun normal.
Beni fırlatmadı.
Lan bombayı kim attı?
Ha, içine girmemişim dur. Ersin beni vuruyor.
Ha, lan nereye gitti?
Ersin şurada şurada. Beni vuruyor.
Sait biraz canı az, biraz ama. Dikkat et.
Bir canı var. Oğlum bu çok saçmaymış lan.
Evet saçma biraz.
Ersin Altında adam var ha.
Harbi mi?
Evet.
Ben benim altta ben varım.
Ufuk mu? Tamam adam sanmıştım.
O adam gitti.
Böyle araç çağırıyorum.
I'm summoning a vehicle.
Şey merak ettim. Araç bunun üstünde düşse ne olur acaba?
I'm summoning a vehicle.
Uçuyor ya.
Oğlum ağacın içine girmiş lan burada yanında.
Aynen orada ağacın arkasında.
Nerede ya?
Görmemiş gibi yapsanıza bakayım.
Ağacın arkasında bak, burada burada. Burada değil mi?
Nerede?
Görmemiş gibi yapsanıza be.
Enemies ahead.
Aha burada otun içinde.
Nerede lan?
Gö görmemiş gibi yapın, görmemiş gibi.
Nerede, burada mı?
Görmüyor musun Ersin?
Oğlum görüyorum diyorum sana.
<laughs> Ben sen görmüyorsun zannediyorum.
Allah Allah.
Allah Allah, burada mı?
Görünmez sanıyor ya.
Burada galiba ya. Yaktım ama.
Neredeymiş?
Adam nerede ya?
Ha burada.
Aa.
Aa.
Neyse. Şunu al bakalım. Bu benim takım arkadaşım. Güdümlü Reis. Güzel. Tanıştılar. Ölümüne bekleyeceksin değil mi? O da orada beni bekleyecek ya. Hiç göstermiyor. Ha? Ay.
Lan şimdi de oraya mı çıktın? İn aşağı.
Ya yuh ama ya. <laughs> Ya bak bu uyandırdı mı ya? Kardeşim uyandırdın mı? Ne yaptın? Ama nasıl ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar daha mermi sesi gelmedi. Ne yapıyor? Yiğit'çim yani oluyor mu?
Olamaz.
Oluyor mu kardeşim?
Olamaz.
Evet. Bakalım nerede? Aha. Seni gördüm. Hop. Bana bakıyor. <laughs> Kesin diyor lan bu adam nereye gitti ya? Yazıklar olsun diyorum. Vallahi mermi bitti ya. Oh! Yuh! Bir dakika.
Bir can, bir bir ya. Bence güzel bir temizlik yaparız biz burada. Şöyle ileride. Hop. Evet. Siz sakın bu şekilde gitmeyin arkadaşlar. Kardeşim. Lan. Ya headshot. Ay. Headshot mı yedim, ne oldu? Neyse ben bir alana kaçayım. Kardeşim yaklaşma. Abi bana doğru koşma lütfen ya. <laughs> Arkadaşlar bana doğru böyle zıplayanlar koşunca hani e, adamın üstünde sanki ban yazıyor böyle. Hani banlanmaya doğru gidiyormuşum gibi hissediyorum. Bak bak. Bak ban yazıyor üstünde he. Siz görmüyorsunuz. Kardeşim gelme lütfen gelme. Lan araç.
Marketten alırız. Şurada market var.
Lan araç nerede kaldı?
Düşman görüldü.
Saçmalığa bak.
Marked a location.
<laughs> Durduğu yere bak.
Nerede?
<laughs> Ya abi ya.
Ben, ben, bende var, bende var.
Işıklarda yakalandı araç. Saçmalığa bak.
Kardeşim ceza yersin.
I'm summoning a vehicle.
Ne yapacaksın onu? İn, inmeyecek.
Attım, araç attım ya. Dursunlar, inmesine gerek yok ya.
Hocam.
Heh.
Bekle, uçarak bineceğim. Aa hocam. Yeni yer yaptım kendime.
Hı.
Bak buradan. Oynarım ben buradan.
Hadi bak.
Ben buradan oynarım hocam. <laughs>
Bakayım. Şey. Oo yan koltuğa bir insan var, ikisini görmez ha.
Harbiden ha. Aa geldiler. Hocam geldiler. Ve şurada şurada aynen şuradalar.
Geldiler mi?
Ee, neyse ben iniyorum buradan o zaman. Lan bu da ters dönmüş.
Heh, gel Spider'la gel.
Bu araç da ters dönmüş. Senin attığın.
Nasıl?
Valla. Yuh lan şansa bak.
Olabilir.
Aynen.
Aa duvarda Ersin ona sıkıyorlar ha. Sana doğru geliyor.
Hello. Bir buz basıyorum. Bir bur... Oho öldük. Bugün farklı bir kıyafetteyiz. Kırmızı bir. E, buna ne diyorduk bilmiyorum. Kırmızı mumya mı diyorduk? Bir şey diyorduk ama dedim ki farklı bir kıyafet kullanayım. Bunu kullandık. Bu arada burada One Man Squad'ız. Siz de yorumlara bir sonraki kıyafetimi yazabilirsiniz. En çok böyle like alan. Bir dakika, arkamdan da taranıyor. No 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 no. Kardeşim seni çekip kurda kuşa yem olma şimdi. Bugün full set maskara ile oynayacağız. Ve burada One Man Squad'ız. Şuraya bir inişimi gerçekleştireceğim. Buradan kardeşlerimize bakmam lazım. Ee, maskarayla oyna demiştiniz. Ben de hemen aldım maskaramı. Giydim hemen. Setimi tamamladım. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün şöyle gördüğünüz üzere bugün bu, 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 bugün Quarry'de değiliz.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bugün de Stalber'dayız. Burada bakalım neler yapacağız. Bu arada çok fazla ee, şöyle kıyafet değişikliğine gidilmemi istenmiş. Ben de ne yaptım? Firavun'u giydim.
Ama son level'ıyla. Umarım beğenirsiniz. Çok fazla Firavun diyen vardı. Ben de aldım geldim. Stalber'ı sevdim. Bu arada herkesin istediği o kıyafetteyiz. Unicorn. Çok yazıldı edildi. Abi bununla oyna, bununla oyna diye. Ben de ne yaptım? Firavun'u giydim.
U N Corn.
Lan sıkmayın. Allah. Adam pat diye çıktı şuradan ya. Bu ne ya? Neyse. Ne oluyor? Abi aa onlar mı? Sıkıyorlar yine ya. Bir dakika. Lan kili çalıyorlar. Ya. Hain insanlar ya. Lan diğerini öldürebilirdim zamanında. Oh be. Lan teker teker gitmesin. Bak. Şşt. Teker tekere dikkat. Tekere vurma ya. Bak. Aracıma sıkanın başı sağ olsun kardeşim. Bu saatten sonra size diyecek bir şeyim yok. Aa bak. Allah. Allah. Selamı okuyacaklar sanki.
Bekle Ersin abi.
<laughs> Bekliyorum. Berat beni kaldırırsın.
Ersin abi.
Efendim kardeşim.
Al A M R al.
Abi A V M'm var benim. Yok yok.
A M R al Ersin abi.
Yok benim bak bak.
Al al ben ben M yirmi dört kullanırım al.
Bak A V M var. O kardeşim benim, ben M yirmi dört kullanırım diyor. Adamsın sen de. Ee, bende var ya.
Ersin abi nasılsın?
İyiyim. İyiyim. <laughs>
Hadi gel araba getirdik, gel gidelim.
Kardeşim e, ama mimik olmuyor mu ya? Adamlar beni almaya gelmişler ya. Kardeşim benim. Arada bir yerde durayım. Bunlar birbirine girsin abi. Ben de sona kalanlarla artık tava fight'ımı ne yapıyoruz bilmiyorum. Bir şeyler yaparız. Öylesine bir iki kaç atış yapalım. <laughs> Canımız sıkılmasın. Oh! Ne? Ama güvenmiştim. Yelek şu an beni bırak diyor. Beni bir çıkar diyor üstünden ya. Yapma, fight'a mı denk geldik? Yapma. Allah.
Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın.
Kardeşim. Gelin bakalım. Allah.
Evet alın.
Lan ne oluyor?
Lan oğlum tek tek olacak.
<laughs> Oğlum böyle bir şey mi var lan? <laughs> Üç şuradan oluyor.
Yani...
<laughs> Dur lan bilen, bilendim. Gelin lan buraya. Hiçbir şey yok.
Kardeşim tek tek bak bak ayı gibi üç kişi dalıyorlar ha.
Oh. <laughs> Oh! Kaçıyorum ben.
Yakala yakala yakala.
Lan ya.
Ersin abi silah kullanıyorsun sen ya.
Ah! Vurdu tamam vurdu.
Ben gittim ya.
Güzel sürprizler yaptım kardeşlerime. <laughs>